Ne dersen çizen yapay zeka çıktı. DALL-E.
Cemilem nasıl
Ne?
Ne?
Doğru kanalda olduğumuza emin miyiz?
Abi gerçek mi?
Edelim de biz bu işe.
Geçen yıla
İşte beklediğim gün geldi amına koyayım.
Sesli gülemiyorum, komşular kızıyor.
Dualarım kabul oldu.
Bu dans eden robotlar ve ondan da komik benim dansımla veda etmiştik. Bu yıla ilk önemli yapay zeka gelişmesiyle başlayalım. Hani sadece yazı,
Ya Barış Özcan'a aşırı sempati beslemem normal mi? Ama gerçekten çok yüksek bir düzeye çıktı artık yani.
Çok çok bence de.
Kanka görsem imza isterim bu.
Görsem sarılacağım ya.
Umurumda olmaz.
Vallahi ya.
makale,
Gerçekten gençlere hani hep öğretmenin hep şeyi makbuldür ya.
Abi.
Gençleri böyle eğlendirerek öğretip derse bağlayan öğretmen. Anladın mı?
Aynen.
Bu adam o adam ya işte bu adam benim lisede falan hocam olsaydı var ya o kadar mutlu olurdum ki yani.
hikaye değil de şiir bile yazabilen bir GPT-3 vardı ya. Bazı metinleri öylesine ustalıkla yazıyordu ki bize bunların bir insan tarafından yazılmadığı söylendiğinde inanmakta güçlük çekiyorduk. İşte onu yapan OpenAI bu kez de resim çizebilen
Bu arada şiir yazması bir yapay zekanın abartı bir şey. Yani baksana. Hem kelimeleri düzenli bir şekilde, kafiyeli bir şekilde bir sıraya oturtuyor ve ona bir anlam yüklüyor. Abartı bir şey yani. Bu bildiğin yani robotlara duygu yüklemenin ilk adımlarından bir tanesi olabilir belki.
İşte onu yapan OpenAI bu kez de resim çizebilen yeni bir dil modeli geliştirdi. Sadece resim de değil, tasarım yapabilen, taslaklar oluşturabilen, çizimler yapabilen, hatta hiç çekilmemiş fotoğrafları üretebilen yepyeni bir yapay zeka modeli bu.
Ne diyorsun ya?
DALL-E. Şöyle çalışıyor. Diyelim ki aklınıza bir fikir geldi, zamanı görselleştirmek istiyorsunuz ama daha önce hiç yapılmamış bir şey olsun. Farklı bir tasarım. Mesela yuvarlak değil de altıgen olsa. Rengi de siyah değil de yeşil olsa. Bunu yazdığınız anda size tarif ettiğiniz şekilde bir değil birden fazla görsel oluşturuyor. Fikriniz mi değişti? Bana kırmızı alternatiflerini yap
Sen ne diyorsun ya?
bakalım.
Sıçtık.
Ha bir de altıgen değil de üçgen olsunlar. Ya da sarı renkli sekizgen şekilli olsunlar. Yok yok, ben saat değil de saksı istiyorum. Bakın bu görselleri öyle bir yerden arayıp bulup getirmedi. Ben aynı ifadeyi Google'ın görsel arama motoruna da yazıp kontrol ettim. Hani bir yerlerden kopyala yapıştır yapıyor mu diye bir baktım. Siz de deneyebilirsiniz. İlk örneğimiz olan hexagonal green clock diye aratınca çıkan görseller bunlar. Ki yakın zamana kadar biz böyle
Has siktir, görseller internetten alınma da değil.
tarif ettiğimiz zaman
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Bir şey söyleyeceğim. Bu aralar robotlarla ilgili bir bok olacak bak. Vallahi olacak.
Evet bak vallahi.
Bu kadar şu an bu kadar öne çıkmalarının Bu kadar fazla gelişme olması bir şey var yani, şu an bir alışma süreci içindeyiz.
Olacak gibi duruyor.
Belli bir resim grubunun içerisinden doğru sonuçları getirebilmeyi bile bir başarı olarak kabul ediyorduk. Yani bu bile bizi hala şaşırtıyor. Ama gördüğünüz gibi yapay zeka tarafından üretilenler bu arama sonuçlarında yok. Yani bu fotoğraflar hiç çekilmedi, bu tasarımlar hiç yapılmadı. OpenAI araştırmacıları bu yeni geliştirdikleri modelde sizlere daha önce anlattığım GPT-3'ün 12 milyar parametreli bir başka varyasyonunu kullanmışlar. Makine öğrenmesinde büyük veri setlerine ihtiyaç var. DALL-E içinde hani böyle görseli altında tarif eden alt başlıklar vardır ya, işte böyle görsel ve yazı ikililerinden oluşan devasa bir veri seti kullanılmış ama bunun hangi veri seti olduğuna dair ben herhangi bir bilgi bulamadım. Peki böyle bir yapay
Oğlum bu nasıl bir data? Bu nasıl bir data? O kadar çok şey yüklemeleri gerekiyor ki, o kadar çok şey. 2012 Honda Accord Coupe kanka. Ve bu varsa hangi arabalar vardır? Dans türü, bir dans türü, hangi dans türleri? Bir bitki, bütün bitkiler. Amına koyayım göbek, trafikteki her şey, her şey, her şey ya, her şey.
zeka nerede işimize yarar? Mesela bir endüstriyel ya da mimari tasarım yapabilir mi? Hemen deneyelim. Az önce rengini ve şeklini tarif ederek saat ya da saksı görselleri oluşturmuştuk. Şimdi çok daha alakasız iki ayrı konsepti birleştirmesini talep edelim. Sevgili DALL-E, evimi dekore edeceğim ve çok ilginç tasarımlı bir koltuk istiyorum. Şöyle avokado şekilli bir koltuk.
Vay amına koyayım.
Kanka.
Hiç de fena değil. Peki sehpa yapabilir misin? Hop, avokado şekilli sehpalarımız da hazır. Ben
Kanka endüstriyel tasarım okuyanlar bıraksın şu an.
Şu an okulu terk ediyorsunuz arkadaşlar.
Yani şu an gidin yatay geçiş yapın entas okuyan varsa. Amına koyayım ben patron olsam bir tane DALL-E alırım. Bütün elemanlarımı da çıkartırım işten.
Bitti gitti ama.
özellikle şunu çok beğendim. Tekrar hatırlatıyorum. Gerçek dünyada böyle bir şey yok. Bir yapay zeka sizin tarifinize kullandığınız kelimelere göre bu görselleri oluşturuyor. Avokado yerine
Arkadaşlar yazılım öğrenin. <laughs> Yazılım öğrenin bak, yazılım öğrenin.
çilek derseniz çilek mobilya üretiyorsunuz. Kelebek derseniz kelebek mobilya.
Bu çilek mobilya ve kelebek mobilya da bu arada Barış abi kaydırmalıyı çaktırmadan almışsın.
Vay amına.
Bunların ikisi de marka. Burada bak bu söylemler tesadüf değil. Bir DALL-E olmasam da ben de anlıyorum.
Şimdi reklama mı girmiş oldu? Peki yapay
<laughs>
Oğlum ben bugün neyim?
Hayda.
Vallahi sende bir yazılım ışığı gördüm.
Kelebek derseniz kelebek mobilya. Şimdi reklama mı girmiş oldu? Peki yapay zeka mobilya işinden modaya da el atabilir mi dersiniz? Sevgili DALL-E, bana kot pantolon üzerine kırmızı polo şört giymiş bir erkek
Çok iyi arkadaşlar. Tekstil mühendisliği ve fashion design okuyan arkadaşlar da istifasını verebilir şu anda.
Evet. Designer. Evet.
vitrin mankeni üretebilir misin? Hadi bakalım. Vay vay vay. O zaman şimdi de Steve Jobs'ın her zaman giydiği o alameti farikası olan kıyafeti isteyelim. Siyah uzun boğazlı kazak giysin. Peki pantolonu değiştir. Bir de üzerine turuncu deri ceket giydir. Erkek yerine kadın vitrin mankeni üzerine altın renkli bir etek ya da
Hayır, hayır yeter.
elbise, onun üzerine de siyah bir deri ceket istiyorum.
Hadi DALL-E yayın yaptı. Hadi.
Şimdi de.
Yani
Sadece birkaç cümleyle 2021 kadın ve erkek modasını görselleştirdik. Elbette bazıları saçmaydı ama en azından tasarımcılar için çok hızlı bir şekilde beyin fırtınası yapabilmek, olasılıkları görebilmek adına bile oldukça güçlü bir araç bu. Bu yapay zekadan son derece spesifik isteklerde bulunabiliyoruz. İçinde iki beyaz koltuk ve duvarında bir kolezyum tablosu
Yapar da tamam yapar, evet doğru, bence de yapar. Bunları yapan yayını da yapar da yani benim kadar sever misiniz peki? Gözlerim doldu şu anda ya yalnız.
harbi mi?
Yayıncılara da istifasını versin arkadaş.
Aga. Aga. Ulan var ya. DALL-E yenemeyeceksin oğlum beni. DALL-E beni yenemeyeceksin. Beni yenemezsin. <laughs> Evet biliyorum ama o yenebilir.
Ne kadar komik.
Ya amına koyayım bir RP yapıyordum ya. Sıçtın içine işte ya.
olan bir oda tasarla bakalım. <laughs> Abi duvarda kolezyum ne ya? Batman olsun, Batman. Tamam.
Kanka yeter, bu ne?
Ama dikkat ederseniz duvardaki Batman tabloları bile bir yerlerden kopyala yapıştır değil. Onu bile yorumlayarak çiziyor. Ve tabii ki olasılıklar yine sonsuz. Sizin kuracağınız cümlede kullanacağınız kelimelere
Duvarında Darth Vader resmi olan iki beyaz koltuklu oturma odası. Arkadaşlar iç mimar okuyan var mı aranızda? İç mimarlık.
Artık yok.
Artık yok.
göre dilediğiniz sayıda oda tasarımı
Oğlum bir insana duvarında T-Rex olan iki beyaz koltuklu oturma odası desen ve ben bundan 5, 6, 30 tane farklı tasarım alternatif içerisinden bir tanesini seçmek istiyorum desen, bir insanın şunları totalde sana getirip sunması nereden baksan 2 gün sürer.
Yapılabilir. Bu yapay zekanın bence en etkileyici özelliğini videonun en sonuna koydum ama oraya gelmeden önce genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi iç mimarlık, moda tasarımı, takı tasarımı, mobilya tasarımı gibi normalde insanın hayal gücüne, yaratıcılığına bağlı gibi gözüken bazı
<laughs> Biri diyor ki lan daha yeni kazandım amına koyayım. <laughs>
işleri çok hızlı bir şekilde yapabilen bir yapay zeka teknolojisi böyle şık diye geçen birkaç gün içinde karşımıza çıkıverdi. Çıkınca da benim aklıma geçen ay yaşadığım bir deneyim geldi.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bu arada. Hani bırakın bölümü falan filan. Ya şaka yapıyorum ama gerçekten aranızda hani lisede okuyanlar var ve lisede okuyan arkadaşlarıma gerçekten hani gelecek odaklı bir şey seçmelerini tavsiye ediyorum. Bak çok samimiyim bu söylediğimde.
Yani
Yazılım yazılım.
Hayır ya, o olabilir veya bir robotun yerini dolduramayacağı bir iş olabilir. Çok samimi söylüyorum bakın gerçekten. Şaka yapmıyorum bunu söylerken.
ne olabilir ki bu?
Ya bilmiyorum kanka ama yani bunu değerlendirerek bir şey seçsinler, anladın mı?
Şimdi Covid nedeniyle insanların toplu olarak bulunabileceği
Avukat olabilir mesela.
Yo, bence onu da yapar.
Yo, avukat olması çok kolay bu arada kanka. Yasaları öğrettikten sonra ne olursa olsun duyguya bağlı kalmadan yasanın tersini yapanı
Okey, o zaman hakim olabilir.
o da pek şey değil bu arada.
Neden?
Ya ben az önce düşündüm de hani bu arada psikolog bile olma ihtimali çok yüksek gibi geldi bana.
O da çok karar verebilir ki.
Nasıl yani ya?
Bayağı kanka yani. <laughs> Korkmaya başladı Efe.
mekanlardan elimizden geldiği kadar uzak durmaya çalışıyoruz ama öyle bir mekan vardı ki oraya gitmekten kendimi alıkoyamadım. Bütün tedbirlerimi de almaya çalıştım. Maskemi taktım ve oraya gittim. Dali Müzesi'ne.
Vay be, helal.
Sufecim bak yerde otlar var, görüyor musun?
Dali Müzesi'ni gezdim. Orada Van Gogh'la ilgili çok güzel bir sergi vardı. Onu gördüm.
Oğlum bu makine çok güzel bir şey. İnanılmaz bir vlog kamerası bu ya.
Bunlar gerçek çiçekler. Van Gogh böyle çizmiş.
Ve çıkınca da böyle bir şeyler atıştırmak üzere etraftaki restoranlara bakarken bir tanesi dikkatimi
Ya mesela şöyle bir şey yazayım arkadaşlar. Robotların yapamayacağı meslekler. Kesin çıkar bir şey. Durun bir dakika.
Robotların yapamayacağı meslekler. Verdik ya.
Olmadığına emin gibiyim ben bu arada.
Öğretmenlik. Dünyanın en önemli mesleklerinden biri olan öğretmenlik, insana özgü pek çok duygunun yönlendirilmesi falan filan.
Yapar.
Yazarlık. Şiir yazıyorsa
Yapar.
Yap. Ya,
yazarlık da yapar. Avukatlığı zaten kanun nezdinde yapılabilir. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunlar gerçekten mesela avukatlık evet bir gün yapar ama yakın tarih, yakın gelecekte değil, biraz daha uzak gelecekte avukatlık bence.
Aynen.
Anladın mı?
Aynen.
Yani ilk yerini alacağı meslekler zaten kas gücü ve fiziksel işler olacak.
Aha.
Anladın mı? İlk yapacağı işler bunlar olacak robotların. O yüzden hani duygusal veya karar verme mekanizmasına dayalı olanlar daha sonra gelecek işler. Sporculuk. Evet. Yani her türlü sporculukta zaten robot yarışması bir şey olacağı için, hani hile gibi bir şey olacağı için. Aşçılık yapar bu arada. Aşçılık çok rahat bence. Akademisyenlik, müzisyenlik bence mesela zor. Doktorluk bilemedim.
Yapar bu arada.
Güvenlik personeli. Oha, net
Yapar.
sana söyleyeyim de
yapar, net yapar. Ve bu kadar mı gerçekten?
Ya.
Eyvahlar olsun.
oğlum, sayfada var ya 10.000 tane reklam yedik ama.
Eyvahlar olsun.
Dikkatimi çekti. Dikkatimi çekip hoşuma gittiği için dekorasyona ait bazı detayları kaydettim. Klasik otomobil temalı bir garaj gibi dekore edilen bu mekanda duvarlara asılan ya da tavandan sarkıtılan özel tasarımlı objeler ortama farklı bir hava katıyordu.
Ne oluyor, biz şu anda nereye gittik bu videoda?
Tuvalete giderken bile
Biraz daha teknolojiyle alakalı meslekler olabilir, evet. Yani bu robotlar evet birçok iş kolunda bir şeyler yapıyor olacak. Ama hala o robotları üreten ve gelişimini sağlayan insanlar neticede mühendisler olacak. Yani mühendislik okuyabilirsiniz bence. Hani ya teknolojiye dayalı şeyler olabilir, anladın mı?
aynı tema içinde bir yolculuk yaptırıyordu size mekan. Kapıyı açarken,
Benzin pompası mı lan o?
Hı.
lavaboyu kullanırken, hatta pisuarlarda bile acaba ne yapmışlar diye merak ettiriyordu.
Oğlum çok iyi lan.
Çünkü tasarım bir yandan problem çözmektir elbette ama bir yandan da bir hikaye anlatmaktır. Sizi de o hikayenin bir parçası haline getirmektir. İşte o tasarım detayları beni bu yönüyle çok etkilemişti. Şimdi böyle mekanları düşünen, hayal eden tasarımcıların eline bir de bu yapay zeka destekli araç verilirse neler yapılabilir? Varın siz düşünün. Yeni bir mekan açacağım ve çok ilginç bir konsepti olsun istiyorum. Hayvanları ve müziği seviyorum. Arp'ten yapılmış bir salyangoz tasarla. Salyangoz yerine fil koy ama havuçtan yapılmış bir fil olsun ya da tubadan yapılmış bir fil. Yazdığım
Of.
Cümledeki tek bir kelimeyi değiştirmek bir anda görselleri yemek tasarımından sanat eserine dönüştürdü. Bu filler gerçeküstü bir tablodan fırlamış gibi. Gerçekten de filleri gerçeküstü, sürreel tablolarında kullanan o sanatçı gibi. Salvador Dali. Daha önce birkaç kez bu kanala konuk ettim onun çalışmalarını. Zamanının ötesinde düşünme konusunda beynini serbest bırakan bir sanatçı. Zamanı bile farklı düşünüyordu. Eriyip akan saatler. Hayallerini tuvale aktarırken farklı denemeler yapmaktan çekinmiyordu. Hafızasına kaydettiği görüntüleri düşlerinde harmanlayıp izleyicisinin önüne çıkarıyordu. Bu cümleleri böyle edebi, artistik ifadeler olsun güzellemeler yapayım diye kurmuyorum. Yapay zekanın da 3 aşağı 5 yukarı aynı süreçleri takip etmeye başladığını vurgulamaya çalışıyorum. Sanatçı önce hafızasına bazı görüntüler
Efe, dün bir arkadaşımla senin okuduğun mühendislikle alakalı bomboş tartıştım, tutturdu meteoroloji okuyor diye. Hayır arkadaşlar, meteoroloji hava durumu falan filan ya. Ben metalurji okuyorum. Metalurji. Metal bilimi. Okey.
kaydeder. Başka sanatçıların yaptıklarına, insanlara, doğaya bakar. Bu görüntüleri biriktirir. Bunlarla beslenir. Bu yapay zeka da öyle. Büyük datasetlerle besleniyor. Sanatçı sonra bu biriktirdiği görüntülerden hayaller kurmaya başlar. Farklı konseptleri yan yana getirir, onlar arasında noktaları birleştirir. Adeta uyurken yaptığımız şeyi yapar. Düş görür. Yapay zekada bir bakıma öyle.
Başım döndü lan videoda.
Çünkü nöral ağları aracılığıyla beslendiği o datasetlerden bir şeyler çıkarabilmesi için makine öğrenmesi denilen bir süreçten geçiyor. Sanatçı en sonunda eserini ortaya koyar. Onunla bize bir mesaj vermeye çalışır. Bu mesajı anlayabilmek için bazen
Petrol ve doğalgaz mühendisliği okuyun kesinlikle, geleceğin mesleği. Aynen aynen, geleceğin mesleği. 10 yıla biter petrol.
yakınına kadar sokulup ayrıntılarını incelemek zorunda kalırız. Bazen de uzaklaşıp genel olarak görmeye çalışırız. Büyük resmi görmeye. İşte yapay zeka da böyle diyemeyeceğim henüz. Çünkü daha o noktada değil çok şükür. Farkındalığı yok. Bir sanatçı gibi kendisini ifade etmeye, bir anlam üretmeye çalışmıyor. Henüz. İşte bu bakış açısıyla robot Wall-E ve sanatçı Dali'nin birleşiminden oluşan DALL-E adlı bu yeni yapay zeka modelini daha çok resim çizmeye çalışan çocuklara benzetebiliriz. Eline yeni kalem almış ve gördüklerini çocuksu bir şekilde kağıda çizmeye çalışıyor henüz. Bebeklere, çocuklara ne verirseniz, neyi görürlerse onu taklit etmeye çalışırlar ya. Zaten o yüzden onlara güzel sanat eserlerini, izlemeye değer filmleri, dizileri, okumaya değer kitapları vermek lazım.
İşte yapay zeka DALL-E de öyle olmalı. Gelelim onun beni en çok etkileyen özelliğine. Az önce sözünü ettiğim o yaptığı tasarımlar ya da ürettiği fotoğraf kalitesindeki görseller değil. Çünkü bu derecede kaliteli olmasa da buna yakın ölçekte işler yapabilen başka yapay zeka örneklerini de gördüm ve hatta yine bu kanalda sizlerle paylaştım geçmişte. Ben onun daha çok illüstrasyonlarından etkilendim. Hatta o illüstrasyonları gördüğümde, dans eden robotları izlediğimde kapıldığım o tüyler ürpertici duygulara da biraz kapıldığımı itiraf edeyim. İrkildim. Neden mi? Şimdi aklımıza gelebilecek,
Ne geliyor ya?
hatta
Lütfen şok bir şey daha gelmesin.
aklımızın ucundan bile geçmeyecek en saçma sapan şeyi çizmesini isteyelim. Mesela öğretmen resim dersinde içeri girse ve dese ki, çocuklar bana köpeğini gezdiren, balerin eteği tutu giymiş, havuç şeklinde bebek bir turp çizin bakalım dese, kaç insan evladı böyle bir şey çizebilir? Bakın DALL-E bir değil 25 tane çizdi bile.
Kanka.
Turp yerine avokado olsun. Köpek gezdirmek yerine televizyon izlesin. Etek giymesin de kulaklık taksın.
Kanka bu kadar gelişmiş olamaz ya.
Beni neden en çok bu kabiliyeti etkiledi biliyor musunuz? Hani ismini DALL-E'den ve Wall-E'den aldı dedik ya. İşte o Wall-E gibi karakterleri tasarlayan ve bunlardan uzun böyle animasyon filmleri üreten Pixar gibi animasyon stüdyoları yeni yetenekleri işe alırken başvuruları nasıl değerlendiriyor biliyor musunuz? Onları özel bir testten geçiriyor. Onların yeteneklerini ölçebilmek için uygulanan bu teste çuval testi deniyor. Eğer bir un çuvalına hayat verebilirseniz yeteneklisiniz demektir. Cansız bir nesneye insan özellikleri katabilmek çok önemli bir yetenek göstergesidir. Animasyonun özüdür. Çünkü animasyon canlandırma demektir. Cansız bir şeye can katma. O yüzden Pixar filmleri hep o masa lambasıyla başlar. Çocuk gibi sevinçle zıplayan bir masa lambası yapıp sizi heyecanlandırabiliyorsak biz az
Ya biliyoruz işte bu robotlardan bir dönem sıçacağımızı. Anladın mı?
O belli zaten kanka.
Yapmasak mı mesela? <laughs> Bir tane haber vardı ya. Bir efsaneye göre Cengiz Han'ın mezarı bulunduğunda kıyamet kopacaktır. Aramayın o zaman amına koyayım.
sonra her şeyi yapabiliriz demektir bir anlamda bu. Kulaklık takmış televizyon seyreden bir avokado istediğimizde bunları çizebilen bir yapay zeka işte o yüzden beni biraz ürküttü. Avokadonun gözleri olur mu? Peki ya eğlenen ya da sıkılan bir yüz ifadesi? Yapay zeka bunları neden çizdi? Niye böyle bir anlam üretmeye çalıştı? Oysa biz ondan sadece televizyon seyreden demiştik. Ama o İnsanlara ait olan televizyon seyretme aktivitesini aldı, harmanladı, bir anlamda onunla düş gördü ve o
Aga bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Mert.
Ha kanka.
Ben robotların şey düzeyinde kalmasını okeyim.
Hı.
Robot süpürge. Tamam mı? Robot süpürge, mikrodalga mesela, mikser, efendime söyleyeyim kahve makinesi.
E. Hı hı.
Ben bu zeka düzeyine okeyim.
Okey.
Yani 2 IQ'lu robotlar benim için gayet yeterli. Ben bu teknolojinin daha fazla gelişmemesini istiyorum desem.
Hı hı. Hı.
Mesela yanlış bir şey mi söylemiş olurum?
Şimdi şöyle kanka. Ya bir bakıma yanlış, bir bakıma doğru. Neden? Hani insanoğlu ne kadar geliştiyse de şu ana kadar mesela yaptığımız çoğu şeyde robotlar değil de yapay zeka bayağı bir yardımcı oluyor mesela. İnternetin direkt kendisi yapay zeka.
Doğru.
Hani bunun da normalde olmaması gerekiyor senin düşündüğüne göre. Ama ilerideki şeyler de bize yardımcı olacak. Belli bir seviyeden sonra hani
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen zaten robotu kendi kendini update edebilecek zekaya kadar getirirsen oradan sonra olay bitti. Yani bir
yani
robotun gelişimi senin elinde olduğu sürece sen güven altındasın. Ama sen yapay zekaya kendini güncellemeyi öğretirsen oradan sonra bitti zaten mevzu.
tamam da kanka olay zaten şey değil. Hani nasıl diyeyim sana?
Ve o gelişim asla durmayacak ve artık sana da muhtaç olmayacak. Ve yeterince geliştikten sonra ne?
Kanka olayı zaten bizim kontrolümüzden çıkartan şey şu. Hani biz gelişmesini öğretmiyoruz. Kendi gelişmeyi öğreniyor. Tamam mı?
Evet işte.
Ona nasıl engel olunur? Hiçbir fikrim yok. Buradan bilim adam varsa chat'e.
Ama kanka tamam işte ben de diyorum ki mesela mikserde akıllı mutfak aletleri mikser mikser mesela kendi kendine öğrenmedi hiçbir şey.
Ha.
<laughs> Anladın mı? Yani biz çünkü onu gelişmeye açık bırakmadık. Şu anda gelişmeye açık bıraktığımız şeyler kendi kendine geliştiriyor.
Kanka şöyle yapay zeka değil.
Tamam işte ha aynen öyle. Konu o zaten.
Yani vallahi ne yalan söyleyeyim ben de olmamasını isterim bu arada. Ben bu seviyeye gayet okeyim ama
Ya çünkü komplo teorileri beni çok gerçekten çok korkutmaya başladı. Ve Detroit Become Human oyunu ne kadar etkilendiğim bir oyun olduğunu biliyorsun.
ki hı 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 hı.
Yani bilmiyorum.
Kanka bu arada ben bunun kaçınılmaz bir son olduğuna emin gibiyim ya. Gerçekten yani.
Öyle mi diyorsun?
Çok belli olacağı. Olacağı çok yani az şu an izlediğimiz videodan da bu apaçık ortada değil mi kanka?
Hadi hayırlısı. Evet.
Aktiviteyi başarıyla insan olmayan cansız bir nesneye adapte etti. Tam da bir animatörün, bir illüstratörün yapabileceği gibi. Ve bir tek cümle kurmam bunları yapabilmesi için yeterli oldu. Peki sırada ne var? Bir cümle yerine 1000 cümle kurarsam bir kitap yazmış olurum. Bu kitabı yazılarla dolu bir metni alıp onu resimlendirebilir mi? Bir çizgi roman üretebilir mi mesela? Avokado yerine Pikachu çizmesini istesem Pikachu'nun maceralarını resmedebilir mi? Eline bir ışın kılıcı al dediğimde gerçekte olmayan modern popüler kültürün ürettiği bir nesneyi çizime dönüştürüp Pikachu'nun eline verebilir mi? Bir kare çizmek yerine saniyede 24 kare çizerse animasyon, 24 kare fotoğraf üretirse film yapabilir mi? Sanırım önümüzdeki yıllarda artık böyle şeyleri görmeye kendimizi hazırlamamız gerekiyor galiba. 2025'te gerçekten de,
Lan gerildim.
pardon, neredeyse önümüzdeki videonun spoilerını veriyordum. Birkaç gün önce kanalımı çok farklı nitelikteki yapay zeka, daha doğrusu iki yapay zeka ele geçirdi de. Ama başıma gelenleri birkaç gün sonraki o videoda daha ayrıntılı bir şekilde anlatayım.
Aa evet, Barış Özcan'ın kanalı çalınmıştı değil mi?
Hı hı.
Öyle bir muhabbet olmuştu.
Biz şimdilik bir tarafından yazı verip diğer tarafından sonsuz olasılıkta görseller alabildiğimiz bu yeni yapay zeka modelini ve onun biz insanların hayatını hangi yönde etkileyeceğini, ne şekilde değiştirebileceğini düşünmeye çalışalım.
Öyle bir şey vardı, evet, öyle bir muhabbet vardı.
Eyvallah. Çok iyi video. Çok iyi video. Gerçekten çok yükseldim bu arada.
Bence de.